Abdülrezzak ev yapmaya karar verir. Abdülrezzak evi yapar. Abdülrezzak karşı dağın aşağısında bir ev görür. Hemen oraya girer. İçeriye girdiğinde içeride üç kişinin konuştuğunu fark eder. Abdülrezzak başına gelenleri onlara anlatır. Onlar çok üzülürler ve Abdülrezzak'a yardım etmeye karar verirler. Dışarıya çıkıp biraz maden kasarak kendilerine zırh yapmayı ve Wither'la savaşmayı karar verirler. Abdülrezzak ve diğerleri tam madene girecekken yerde kan olduğunu fark ederler. Kan izlerini takip ettiklerinde kan izlerinin madene girdiğini görürler. Ve takip etmeye devam ederler. Mağaraya girdiklerinde gördüklerine inanamadılar. Bu Abdülrezzak'ın arkadaşı Abdülcabbar'dı ve çok yaralanmışa benziyordu. Hemen aralarında anlaşıp Abdülcabbar'ı iyileştirmeye çalışmak için eve götürecekler. Abdülcabbar uyandığında Abdülcabbar'a tam olarak ne olduğunu sorarlar ve Abdülcabbar da Wither iskeletten, yani Wither, Wither'dan kaçarken bir askerin onu okla yaraladığını, sonra da saklanmak için mağaraya saklandığını anlatır. Tekrar madene gitmek için hazırlanıyorlardı. Mağarada garip bir oda bulurlar ve içeri girmeyi denerler. İçeri girdiklerinde içeride iki zombi ve bir tane de creeper olduğunu görürler ve savaşmaya çalışırlar. Öldürdüler. İlk sandığa baktıklarında içinde hiçbir şey olmadığını, sadece çer çöp olduğunu fark ederler. İkinci sandıkta daha değerli eşyalar olduğunu fark ederler, fark ederler ve en değerlilerini alırlar. En değerlilerini aldılar ve ipleri aldılar ki Wither'a tuzak kurabilmesinler. Eve geldiklerinde Wither'ın evlerini patlattığını fark ederler. Wither'ın evlerini patlattığına çok sinirlenirler ve ondan intikam almak için yemin ederler. Part dört gelsin mi?